Merhaba arkadaşlar, ben Arda Deniz. Nihal Akçura Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde on bir D sınıfından yiyecek içecek hizmetleri öğrencisiyim. Bugün sizlere Erasmus projesi kapsamında İtalya'da iki hafta boyunca yaşadığım deneyimlerimi dijital hikaye olarak anlatacağım. İyi seyirler. Sabah okulun önünde bir taksi vasıtasıyla İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na gittik. Uçuş saatimiz geldiğinde İtalya Milan'a uçtuk. Milan'a vardığımızda Nicotera'ya olan uçağımızı bekledik. Uçak saati gelince uçtuk. Bizi havalimanında Lindara ve Rock almıştı. Kalacağımız yere Mimosa'ya geldik. Bize yemek yapmışlardı. Onu yedik ve uyuduk. Sabah olunca kahvaltı yaptık. Kahvaltılarında pek fazla çeşit yoktu. Kruvasan ve çikolata vardı. Sonra tanışma etkinliği yaptık. Kampı gezdik, denize gittik ve öğle yemeğine geldik. Öğle yemeğini yedikten sonra üstümüzü giyindik ve mutfağa geçtik. Ben servisçiydim. Servis yaptım. Sabah uyandık ve San Ferdinando adlı şehire gittik. Orada kiliselere girdik. Bol bol fotoğraf çekildik. Dondurmalar yedik. Dönüşte A V M'ye uğradık ve kendimize abur cubur aldık ve kampa geri geldik. Ertesi gün İtalyanlara özgü olan pizzayı yaptık. Pizza ustası Rock bize çok yardımcı oldu. Sabah uyandık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra önlüklerimizi giydik ve mutfağa gittik. Yemek yaptık. Yaptığımız yemeği öğlen yedik. Samet ve Tuğberk arkadaşımız servisçiydi. Onlar bize servis yaptılar. Ertesi sabah artık İtalyanların kahvaltısından sıkılmıştık. Hakan hocamız kamp sahibi Umberto'dan rica etti. Menemen yapmamız için ve menemen yaptık. Çok güzel olmuştu. Sonra denize gittik, fotoğraflar çekildik ve ardından havuzda oyunlar oynadık. Çok eğlenceli geçmişti. Akşamına yemek yedikten sonra Lindara'nın bize vermiş olduğu oyunu oynadık ve uyumaya gittik. Sabah oldu. Kahvaltıyı yaptık. Bugün tatlı günüydü. Tiramisu ve fırında sütlaç yaptık. Çok lezzetli olmuştu. Akşam serviste ben görevliydim. beş euro bahşiş almıştım. Beni çok mutlu etmişti. Sabah oldu. Bugün Tropea adlı şehri gezimizi vardı. Tropea çok güzel bir şehirdi. Özellikle denizi çok güzeldi. Yanımızda deniz şortu olmadığı için giremedik. Çeşitli sokakları gezdik. Dar sokaklar çok güzeldi. Mekanlara gittik. Barda fotoğraflar çekildik. Dondurmalar yedik. Bu gezi çok eğlenceli geçmişti bizim için. Kampa döndüğümüz zaman Rock pizza ateşini yakmıştı. Pizza yaptık ve sabah uyandığımızda kahvaltımızı yapıp hemen yola çıktık. Musaba adlı müzeye gittik. Burada çok fazla değişik eserler vardı. Bol bol fotoğraf çekildik. Çok eğlendik. Sabah oldu ve uyandık. Bugün Türk günüydü. Türk yemekleri yapmıştık. Pidemizi çok beğendiler. Oradaki müşteriler de tadına baktı. Bu bizi mutlu etmişti. Ertesi gün Umberto bize akşam ne yemek istediğimizi sormuştu. Biz de mangal yapmak istedik. Bize malzemeleri ayarladı ve biz mangal yaptık. Çok güzel oldu. Yedikten sonra uyuduk. Sabah uyandığımızda güzel bir kahvaltı yaptık. Havuza gittik. Çok eğlendik. Bugün sertifika günüydü. Maria hepimize sertifikalarımızı dağıttı. Herkesle bol bol fotoğraf çekildik ve son güne gelmiştik. Bugün bize bedava partisi yaptılar. Animasyon ekibiyle dans ettik.
Bize hediyeler verdiler. Çok eğlenmiştik. Sabah yolculuğa çıktık. Maria ve Rock bizi havalimanının yanındaki A V M'ye götürdü. Orada uçuş saatine kadar alışveriş yaptık. Sevdiklerimize hediyeler, eşyalar aldık. Havalimanına gittik ve Türkiye'ye döndük. Benim bu projede yer almamı sağlayan Mustafa Akdeniz ve Hakan Yıldırım hocama sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.